Mersin-Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir çivi fabrikasında yangın çıktı. Edinilen bilgiye göre, Merkez Akdeniz ilçesi Nacarlı Mahallesi'ndeki Mersin-Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir çivi üretim fabrikasında yangın çıktı. Henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan yangına, ilk etapta bölge içerisindeki söndürme ekipleri, ardından Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri müdahale etti. Ekiplerin söndürme çalışmaları sürerken, yangın fabrikanın büyük bölümünü etkisi altına aldı.
Bir de ben şimdi bu sırada öbür tarafa bakayım. Gelen araçları buraya yönlendirmeye çalışıyorum. He.
O Hüsamettin ne yapıyor orada?